Evet, tekrar iyi akşamlar. Yani maç öncesi konuşmuştum zaten yayıncı kuruluşa. Trabzonspor'u analiz ederken iyi bir takım izledim. Ama buna karşılık verecek gücümüzün olduğunu da kendi aramızda konuşmuştuk. Ve çok talihsiz bir başlangıç oldu. Orta sahada çarpıştık, düştük ve bunun geçişinde kötü bir ortayı uzaklaştıramadık ve rakip oyuncu iyi bir vuruşla gol attı. 1-0 şok bir giriş. Toparlayalım derken evet, Trabzonspor'un etkili olduğu bir opsiyon. 2'yi buldular ve ondan sonra tabii ki oyun her yere gidebilirdi. Ama takımın her şeyden önce mental olarak sahada güçlü bir duruş sergiledi. Evet, bizim attığımız golde açık söylemek gerekirse Trabzonspor defansının bir ikramı gibiydi. Ondan sonra 30. dakikadan itibaren de sahada olan tek bir takım vardı. O da Çaykur Rizespor. Oyuncuların büyük bir efor sarf ettiler. Her mağlubiyet üzücüdür. Ama bu mağlubiyette oyuncularının bu savaşımlarının ve mücadelelerinin karşılığını alamadıkları için daha çok üzülüyorum açıkçası. Biz iyi bir takımız. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Lige iyi başlayamayan iyi bir takımız. Daha iyi olacak bu takım. Güzel sonuçlar alacak. Bunu biliyorum. Son 2-3 maçtır da bunun sinyallerini de alıyorum. Evet, futbol enteresan. Trabzonspor'un mesela bir Gaziantep maçı var. Orada nasıl puan kaybeder? Bu maçtan da nasıl 3 puan alır? Futbol işte tam da bu. Tebrik ediyorum Trabzonspor'u, Fatih Hoca'yı. Oyuncularıma da gösterdikleri mücadeleden dolayı teşekkür ediyorum.
Hocam, Çaykur Rizespor geçen sezon 2024-25 sezonunda kendi sahasında oynamış olduğu 18 karşılaşmadan 5 mağlubiyet almıştı. Bu sezona baktığımız zaman 8 maç oynandı. 8 maçın 4 tanesi içeride ve 3 yenilgi geldi. Bu durum takım üzerinde bir stres gerilim yaratır mı? Önümüzdeki sezondan itibariyle bugünkü maça baktığımız zaman agresif, mücadeleci, iyi bir futbol oynayan Rizespor ama rakip kalede şurada karşı denebilecek bir pozisyon yok. Bir şut direkten döndü sadece o. Bu şanssızlık ve beceriksizlik mi, futbolcudan yetersizliği mi?
İnşallah daha iyi olur. Başka soru var mı?
Hocam, genel anlamda 8 hafta geride kaldı.
Buyurun.
Bir maçımız eksik. Çarşamba günü oynayacağız. 8 haftada bu maçtan bağımsız toplanan 8 puan var. Bireysel anlamda da puan anlamında memnun musunuz? Yani genel değerlendirme.
Daha iyi olması için çalışacağız. Başka? İyi akşamlar.